Urla'ya gidiyoruz bu arada. Çok ani bir şekilde çekim yapmaya başladım. Ee, Perşembe bugün günlerden ve denize gideceğiz Buse'yle. Tatlış bir yer var. Bir arkadaşımızın önerisiyle oraya gidiyoruz. Ee, ne, bu neydi? Adı Mavi Plaj mıydı?
Hiçbir fikrim yok.
Urla Mavi Plajı gibi bir yerdi yani. Öyle hatırlıyorum. Bir an önce hızlı bir şekilde hazırlandık. Dün ben sabahladığım için biraz eve geldim. Buse hazırlandı. Ben hazırlandım. Şimdi hazırız. Ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Onu gözlükle takamayacaksın.
Ne?
Onu gözlükle takamayacaksın.
Ha yok yok.
Peki bu ışığın güzelliği nedir?
Sıcak hala.
Sıcak yani. Eylül'e girdik ama hava hali sıcak.
Ama bir şey yapmam gerekiyor mu?
Aşkım onun ucu kopmuş. Onu kal. Ben onu takmam gerekiyor. Şu aparattan bahsediyor.
Takılabilen bir şey.
Yani takılabilen bir şey nasıl takılıyor bilmiyorum. Sana daha komik şey, onu Atakan çıkarttı biliyor musun?
Evet, ben onu öyle tahmin ettim zaten.
Evet. <laughs>
Çünkü Atakan bindikten sonra bu kask bana geldi ve bu haldeydi.
Evet.
Ne yaptın bu kaska?
Evet.
İzli, izlemiyordur da gerçi, izliyorsa.
İzliyor arada. Evet, izliyor.
İzliyorsan ne yaptın bu kaska? Atakan. Ben bunu bir yaz boyunca taktım.
İzliyor.
Hiçbir şey olmadı.
Bana, bana şu anda kask borcu var Atakan'ın. Atakan bana kask borcum var.
Oha, sadece şu kopmuş o sırada yani.
<laughs>
Kask.
Öyle oğlum.
İyi anlaştık.
Oran orantı yapmaya gerek var mı yani? Kask alıversin ne olacak? Adam mı öldürecek? Haydi bakalım Urla'ya, Mavi Plaja biz gidiyoruz. Hazır ve nazırım. Şöyle bir mayo giydim. Bu da yani şu an üstümde bu senin, onun bunun her şeyi var.
Bu anahtar kalmış.
Onu ver alta koyacağım. Onu da şuraya koyalım. Baş tarafı.
Anahtar altında, normalde altına görüp otomatik çalışıyor olması gerek ama şu an anahtarı görmüyor.
Ayaklı kaldır bakayım. Ayaklı kaldır bir.
Ayaklığı kaldırıyor. Hah.
Anahtar içinde ama görmüyor.
Allah kahretsin ya. İndir ayaklı.
Çok güzel ilerliyorduk.
Altı da kapattım. Altı çevirdim. Altın açılması gerekiyordu şu an. Push etmiyor.
Ayaklık yukarıda diye mi çalışmadı az önce diye düşündüm ama.
Evet, çalışmıyor. Hayır hayır. Anahtarı görmesi gerekiyor şu an. Anahtar nerede? Kesin içinde değil mi?
İçinde canım, hiç çıkarmadık ki.
Buraya koymam lazım o anahtarı.
Üstünde. Yazlık yer Migros'una geldik.
Evet, yazlık yer. En sevdiğim.
En sevdiğimiz. Çünkü biz zaten yazlık yerci.
Biz yazlık yer.
Bizim Migros'umuz zaten bizim Migros'umuz zaten yazlık yer Migros'uydu.
Bizim Migros'umuz zaten böyle yazlık yer Migros'u.
Çünkü Marmaris'te İçmeler'de büyüdük. İyice ne kasabaydı.
Önce anahtar alıyoruz.
Vurdum tellerine ben. Cüzdanım aşağıda kaldı tabii ki de.
Tamam aşkım, vereceğim her şeyi vereceğim. Anladım. Ha, selamdır, küfür edecektim.
Sandın mı?
Sandım. Ediyorum da bazen, duyuyorlar. Ediyorum yani ben. Şey yapamayacağım, saklayamayacağım kimliğimi. Edebiliyorum küfür. O kadar yoruldum ki şu anda da denize girmek istiyorum.
Rüzgar biraz bizi yordu.
Aşırı hem de biraz değil. Şöyle bir yer.
Ve kayıp düşmanlar.
Direkt hani şu sokak şu. Şu sokakta buraya park ettik. Sessiz olmaya çalışıyorum. İnsanlar rahatsız olmasın, çevre insanlar.
Ben niye kasla iniyorum?
Şöyle bir şey var.
<laughs>
Bir şey olmaz aşkım. Geri eşyalarımızı almak için çıkacağız zaten.
Şöyle bir Karaburun'a gittiğim yere benziyor burası, değil mi? Benim gittiğim yere.
Biz nasıl buraya geldik ya?
Bilmiyorum. Vallahi yol bizi buraya getirdi aşkım.
Okey bence.
<laughs> Ben süper bak. Şu kenara bakasın.
Aa çok iyi. Yani bir gölgelik alan da buluruz gibi.
Tamam burası işte aşkım, gölgelik alan. Of burası çok bakir, çok güzel.
Ben de ben.
Bak aslında galiba karşıdan insanlar geliyor.
Şurası da güzel.
Bir de şurada. Biz biraz yanlış bir yerde de. Hani, hani buraya yanlış bir yerde ama ben burada ikimizin olmasına çok okeyim.
Biz yanlışlıkla geldik muhtemelen buraya.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de okey. Ben de okeyim.
O zaman şuraya geçelim mi?
Peki yan taraflarda ne var ki?
Bilmiyorum, bak bakayım bir. Telefonu orada bıraktı sadece. İnanılmaz ya. Dikkatli ol.
Ya burası direkt evlerin plaj gibi bir şey yok mu acaba? Direkt hani şey sanırım.
Yani burası şahsi şeyler değil. Ben adamın evine girmeyeceğimize göre denize gireceğiz zaten. Bence bizim sağ tarafımız harikaydı Buse.
Evet, evet. Orada plaj mı var peki?
Çünkü evet, büyük ihtimalle. Çünkü Şevket dedi ki biraz taşlı sonra kumlu olacak ama bu kumlu gözükmüyor.
Ya.
Sadece temiz gözüküyor. Mükemmel. Çok bakir, çok güzel. Çok beğendim, çok nice.
Hangisini yere sereceğim, hangisini üstüne alacağım?
Avluyu, pembeyi. Bunu saracağım. Ay. Bak bir kitap okuyacağım var ya. Yani hani <laughs> görürsün.
Bak bir kitap oldu.
Ne? Ne oldu? Böyle konuşlandık. İnsanların şöyle evleri var yani. Ne? Nedir bu? Şöyle iniyorsun. Oraya çıkıyorlar. Neyse, harika bir yer. Yani bilmiyorum, yanlışlıkla bulduğumuz için bir şey de söyleyemiyorum. Ve açıkçası bak şurada merdivenle düz yürüdüğümüz zaman Buse daha da mükemmel bir yer var. Merdivenle inişi var. E, istersen bir süre sonra oraya da gidebiliriz. Ama orada insanlar var.
Ha direkt
Şu an görüyorum.
ha, merdiven inişi var, evet doğru.
Galiba orası kumlu. Anladığım kadarıyla. Bak orası daha berrak denizi, gördün mü?
Sen şu ileriyi mi diyorsun?
Aşkım hemen sağa diyorum. Bakar mısın sağ tarafa?
Tamam, evet orada insanlar var doğru. Ama ha, kumla derken denizin içini diyorsun.
Evet yani. Evet evet oraya diyorum.
Ha problem değil.
Tamam ben okuyayım buraya ama.
Sen, yani sen terlikle mi gireceksin?
Ee, yo taş yani evet acır ama bilemedim.
Kayalık çünkü. Ben terlikle girip buraya fırlatabilirim belki sana.
Onu ben riske atmak istemiyorum.
Sonra nasıl çıkacağım? Ay bir tane adam geliyor.
Evet.
Ay. Şey her yeri dövmeli zannettim.
Okey. Evet.
Şeymiş.
Ay, balık adam.
Balık adam.
Balık adam çıktı. Evet. Şu an su sıcaklığı harika. Biz de harikayız. Geliyor Bursam ama yani şeysiz girilmiyor bence, ayakkabısız. Deniz ayakkabımı yanıma almadım ama sandaletlerimi aldım şimdi. Onu kullanıyorum. Hah. Kumlu bir yere geldik sayılır. Ay çok güzel. Hadi ilk girişimizi yapalım. En son Mayıs ayında Karaburun'da girmiştim. Şimdi Urla'da denize giriyorum. Bu sene gerçekten böyle bir şey oldu ve ben hiç denize giremedim. Süreç öyle işledi diyelim. Canım istemedi. Ne istediğimi bilemedim. Sadece evimin çevresinde olmak istedim. Evim dediğim insanlarla olmak istedim. Böyle karışık bir ruh haliydi ama şu an çok daha iyi hissediyorum kendimi.
Ay.
Gel. Bir süre sonra şey olacak. Burası böyle kumlu taşlı.
Ayağımda terlik olduğu için dümdüz yürüyebiliyorum. Ben de sapını görmedim GoPro'nun. O yüzden anlamadım onu.
Yok aşkım, onu sokamam ki.
Orada sapını görünce. O girmiyor değil mi?
Hayır. Başka hiçbir şey girmiyor.
Ay çok güzel kum. Buradan fırlatamaz mıyız terlikleri acaba?
Evet. Şu an ama aşkım buralarda gene taş var. O yüzden bence
Biraz derinleşmesi gerek sadece. Çok sığ.
hadi, hadi dalarak dalarken çekeceğim.
Burada, burada dalarsak yere çarparız.
Acaba dalarım ya.
<laughs>
Dip, çok dibe dalmayacağız neticede. Ay saçların çok güzel gözüküyor.
Senin mi? Kızıl, evet.
Senin aşkım benim değil.
Benim de güzel. Ver.
Saçın uzunluğu çok güzel. Benimkinin kızıllığı. Şunlar inşallah buraya gelmez, yukarı bakayım da düşüyor.
<laughs> Düşüyor.
GoPro'yu alınca dengem bozuldu. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel.
Bir yere basabiliyor muyum?
Harika, çok güzel.
Evet, basabiliyorum.
Evet. Bayağı basıyor hatta.
Ben şu gözlük lensim olduğu için anlayamadım. İndiriyorum.
Lensle mi girdin sen?
Çıkartmıyorum ki lensi. Çok güzel balıklar var şimdi. Bakalım bulabilecek miyiz?
GoPro'yu sana şey sana verdim.
Hı?
J B L sende mi?
G P S'in GoPro'nun arkasındasın.
O da benim yeni kitabım. Şunu okumaya başlayacağım. Bu e, genç ne demişti? Werther değil, Werther.
Werther aşkısı.
İngilizce Werther yok. Almanca'da başka bir şey dedi de galiba Enes.
Ben ge- genç Werther'in hocaları diyor.
Yani Werther diye okuyordum ben. An o da dedi ki Almanca olduğu için farklı okunuyor olabilir demişti.
Voltu.
Bilmiyorum işte. Şimdi <laughs> o şey Harry Potter dilici.
Söylemek istemiyorum. İ- İngilizce.
Arkadaşlar bu bitmek üzere. Ne kadar kalmış? Az kalmış. Şu var. Bunun da daha bir sayfasını da okumadım. Yeni, aa, bu bana şey Can'ın hediyesi. E şu an havlum da ne kadar güzel. Sadece gölge yapıyorum ama. Eee, harika. Tabii ki bu senin.
Tabii ki de döktüm.
Tabii ki de.
Al, al götünü sil. <laughs>
Biradan ben dert etmem ama havlum bira oldu.
O, o yıkanacak zaten artık.
Şuna aynen. Şu an bana, beni zorlayan herhangi bir şey yok. Şurası kurusa yeter. Bravo. İlk faslımızı verdik mi kanka?
İlla ki canım.
Tabii ki olmazsa zaten.
Allah. Mavi plajı. Dur az önce çıkmıştı. Mavi plajı Çeşmealtı'ymış burası. Evet, Çeşmealtı demişti zaten şeyde.
Hı.
Arkadaşımız da.
<laughs> Gizli bilgim mi?
Güneş kremi istiyor musun?
Tabii ki de hayır. Biraz yanayım ya.
Ben de öyle düşündüm.
Yani artık biraz da yanayım yani.
Ben de sürmeyeceğim.
Krem istiyor musun eline sadece şöyle? Al tuzlu tuzlu olmayak diye.
Çok enteresan.
Asker, askeriye şey değil mi?
Evet, öyle duruyor gibi ama bilemedim.
Asker şeyi sanki. Benim tipe bak. <laughs>
Harika çıkıyoruz genelde.
Suzan'ın videolarda benim en iyi hallerim gibi.
<laughs> Bir de bu arada şu mayolarla, bikinilerle çok videomuz olmuyor.
<laughs> Ama benimki, benimki şeydi, lacivertti o zaman.
<laughs> Hamamdan sonra.
Şu an siyaha geçtim.
Ha, pardon, pardon. yirmi iki dakika yazıyor bu arada. O merkezde işte. Şu an Urla'nın dışındayız ya.
Üçüncüyü tutuyorum, biz bunu
Çok şükür.
Gel.
Çok güzel duruyor.
Evet. Niye kapattın?
Ha şey, şey mi oluyor? Ne deniyor? Telif hakkına mı giriyorsun?
Evet. Kul hakkına giriyorum. Kul hakkı.
Kul hakkına mı giriyorsun? Ne? Konuşkan birisin. Konuşkan. Senin adın geveze olsun mu? Kafa, kafasını eline sürttüm. Bir tane daha kedi bulduk hemen.
Storylerini gördüğüm bir balıkçı. Bayılıyorum oraya. Yani görseller çok iyi. Bakalım tadına da bakacağız yani. Ama bu, bu ses sürekli bir balık date'ine çıkıyoruz biz, farkında mısın?
Öyle mi oldu?
Bir üç kere gittik aşkım. Üçüncü olacak gidersek. İki kere
Ha biz balık date'ine çıkıyoruz da kayıt altında olup olmadığından emin olamadım.
yok, kayıt altında değil şu ana kadar gider.
Evet biz balık şeyiz. Öyle balık tutkumuz var. <laughs> Ne zamandır bilmiyorum, Marmaris'te yapmamıştık ama hiç. İlginç oldu o yüzden. Ay çok keyifli bir gün geçiriyorum şu anda. Hala daha bitmedi. Ama şehirden uzaklaşmak çok iyi geldi. Ben bunu kendi vlogum haline getirdim.
Öyle ya.
<laughs> Anlatıyorum.
Ve yarın nereye gidiyoruz? Yarın bizim grupla Ayvalık'a gidiyoruz. Ama ben bunu tek vlog atacağım.
Daha da güzel.
Ayvalık'ı ayrı atacağım. Böyle hepsini birleştirip atmayacağım.
Evet.
Aynen. Bunu böyle tek çok kesmeden, biçmeden tınk atacağım böyle.
Bu ara birazcık böyle şehirden uzakta olacağız gibi. Ay ne kadar üzüldüm, ne kadar üzüldüm bu duruma.
Evet, altı. Buse'cim şehirden uzak yani, ben en son Karaburun'a gelmişim Mayıs'ın ay, Mayıs ayında ya.
Evet, sen, sen gerçekten hak ettin.
Ama sen gezdin değil mi?
Ben çok gezdim, ben hiç durmadım.
Sen nereye gittin çok?
Önce bir oturup çizelgesini yapmaya, bunun listesini falan yapmam gerek gerçek.
O kadar mı lan?
Ya çekime bile Karaburun'a falan. Hafiften çöplerimizi falan topluyorum.
Ay hazırlanıp çıkacak mıyız çöp? Aynen, sigaralarımın çöpleri var. Ben burada.
Birkaç tane var şurada istersen.
Aynen.
Bak şurada var.
Aşkım onu yeni söndürdüm. Onu hemen asmayalım.
Ha yeni mi söndü?
Aynen. Bir bira iç. Bu senin birasının yarısı benim havlum içtiği için.
<laughs> Okey. Ne yapalım? Toplanıyoruz o zaman.
Toplanıyoruz aşkolar. Şurada koyduk. Havluları ayrı bir yere koyarız. Arkada.
Evet, çantanın dışına mı koyalım?
Tutuyor. Aşkısı şu merdivenden çıkıp sokaktan da geçebiliriz.
Öyle yapalım bence.
Aynen. Buraya dağdan bayırdan geldik ama. Şu an var ya. Hani bebek modundayım.
Terliklerim ıslakmış.
Benim de. Neyse ben ayakkabılarımı giyeceğim.
Ben de çorabım.
Hazır ve nazırız. Buraya veda ediyoruz. Mavi plaj unutmamak için kendime söylüyorum. Urla Mavi Plaj tarafındayız. Şu merdivenlerden yukarı çıkacağız. Aynen.
Aa, şimdi gömleğime de
Aynen gömleğini de giy. Islak değil değil mi mayon senin?
Ya biraz galiba öyle yüzde yüz kurumamış gibi.
Ay çok güzeldir ya. Son kez şöyle çekmek istedim.
Suyunu da versene şunu. Şeye indiğimiz yerden motora bindik. Ee, ama oradaki adam motorun ya bir yanımıza park etmiş bir tane adam vardı zaten orada balıkçıydı. Motorun lastiği mi inmiş falan dedi. Biz de bir bakalım biraz inmiş galiba şişirtiriz falan dedik ama bayağı bildiğin patlak galiba. Şimdi gidemediğimiz için çok yolda bir tane motorcu bir abiye denk geldik. O bizi böyle bildiği yakınlarda bir belki lastiği halledebilecek birine götürdü.
Bir şey gözüküyor. Tamam. Çok iyi.
Ne?
Çok iyi. Lastiğim batladı galiba ya da indi.
Patlamış mı?
Abi şimdi bakacak bir. Abi bir tane abiye denk geldik. Bu soruyu çektin değil mi?
Telefonum mu çekti?
<laughs> Telefonla çektin artık telefon numarası koyarız. Abiye bir tane bisikletçi birine getirdi. En azından idareten yapsın da. Bu ne? Aa, bunu da sürttürmüşüm bir yere. Görüyor musun? Üstündeyken olmadığı için çok mutluyum şu anda.
Ama yolda patladı muhtemelen. Yavaşça sonra
Yani en azından idare götürdü ama şey yok. Neden patladığına bakacak abi şimdi. Şeyle. E, su köpürecek.
hava verecek.
Su köpürecek bir de.
Köp.
Su köpürüyor hava veren yerde. Patlayan yerde.
Ha.
Hmm.
Hmm, yeni yeni bilgiler bana her gün.
Koy şunları kaskını. Şu çöpünü de atsana sen şuraya.
Ya orası cam diye atmadım. Çöp, çöp arıyorum ben de.
Sen oraya koy bir yere.
Alsın. Şükürler olsun ki patlak değilmiş. Bakın.
Evet, patlak değil. Sadece, sadece benim acemiliğime de.
Köpüklü su yaptılar.
<laughs>
<laughs> Hava basmadığı için yani iki kişi de binince tabii uzun yol gidince
E, bakımdan çıktı.
bakımdan çıkmış olmasına rağmen şimdi şişirdi abi sağ olsun bizim için.
Bakmamışlar işte.
Okey.
Abi ben şöyle vereyim sana.
Böyle bir sıra. Şaka mıdır? Şaka değildir.
Burada.
Çektim seni birazcık. Bu neymiş ya?
Abi tabakta var mıydı sizin çupra falan?
Sen ne yapıyorsun?
Bir menünüz var mı? Neydi buranın adı ki unuttum.
Ben çektim.
Neco'nun yeri aynen de.
Arkada yazıyor ne canın yeri.
Neco'nun yeri. Biz daha önce gelmiştik. Anıl'la birlikte gelmiştik buraya. Şimdi genç balıkçılığa geldik aslında da orası <laughs> biraz fazla popüler olduğu için yer yoktu.
Şimdi, şimdi geri döndüğümüzde çekersem unutmazsam bayağı sıra vardı.
Aynen. Motor orada zaten. Bayağı sıra vardı. Ben de burayı daha önce yedim için buraya geldim şimdi. Kamerayı da motorun altına unutmuşuz. Neyse artık böyle.
Olsun.
Bunu açalım.
Teknoloji.
Teknolojiye. Sen artık kendini çek.
Teknoloji. Ne çektiğimi bilmiyorum ki böyle. İşte GoPro'da kendimi görebiliyorum.
Güzel tarafı değil mi? Ay bu kalitesi gayet güzel gözüküyor ama.
E gün ışığı güzel zaten.
Burada şu an çok güzel gözüküyorsun zaten.
Ben hep güzelim tatlı.
Ne? Böyle.
Size ayrılmaz bir ikili göstermek istiyorum. Fava ve Suzan.
Abi ben çok seviyorum favayı. Hele kırmızı soğanlı.
Bak.
Ben bayılıyorum ona ya.
Özel çekim yaptım Fava'ya şu an. Arkadan sen de çık istiyorum.
Aşkım yani fava, favori mezem yani.
Bakışa bak.
O, o oldu. Her ortamı çok seviyorum. Aşırı güzel yani, çok güzel. Hatta üstüne şimdi biraz daha soğan isteyeceğim.
<laughs> Bakın çekeceğim işte. Çok çok artmış sırayı göstermek istiyorum. Yatay çekiyorum ben. Bakın aşırı sıra var. Çok fazla sıra var. Yani biz bu sırayı beklemek istemedik. Biz bu sırayı beklemek istemediğimiz için başka yerde yedik.